Merhabalar, Aydın Şölen, beyin cerrahisi. Bugün de beyincik sarkmaları adını verdiğimiz hastalıkla konuşmak istedim. Chiari malformasyonu veya Arnold Chiari malformasyonu olarak bilinir tıpta. Beyinciğin belli bir kısmının kafatasından omurga kanalına doğru yer değiştirmesi şeklindedir. Buna bağlı olarak da omurilik soğanına ve omuriliğe bası yapar. Bu yapmış olduğu basıya bağlı olarak da baş ağrısı, baş dönmesi, ellerde kollarda uyuşma, elektriklenme, hatta güç kayıplarına varan şikayetler yapabildiği gibi yine bu basıya bağlı olarak omurilikte zedelenme ve omurilik içerisinde sıvı toplanmasına sebep olabilir. Bu sıvı toplanmasında kendine has olarak kuvvet kayıpları, kasılmalar gibi yakınmalara yol açtığı bilinmektedir. İki tipi vardır. Doğuştan olabilir, daha sonradan kazanılmış şekilde olabilir veya işte beraberinde demin de bahsettiğim gibi omurilikte bir zedelenmeye bağlı sıvı birikmesi olabilir. Öncelikle biz bu tür hastalarımızda teşhisi koyduktan sonra edinsel mi, yani daha sonradan mı olmuş, doğuştan mı olmuş olduğunun ayrımını yapmaya çalışırız ve beraberinde eşlik eden ikinci bir hastalanma ve hasarlanma var mı yok mu onun tanısını koymaya çalışırız. Eğer beraberinde ikinci bir omurilik zedelenme varsa mutlaka cerrahi tedavi önermek lazım. Yani nedir bu cerrahi tedavi? Posterior fossa dekompresyonu adını verdiğimiz kafatasının arka tarafı ve omurganın üst tarafının genişletilmesi ameliyatıdır. Ama bazı hastalarımızda bu cerrahi müdahaleye gerek kalmayabilir. Yıllık radyolojik takiplerle de hastalarımızı izleyebiliriz. Bu tür şikayetleriniz olan durumlarda beyin cerrahisi uzmanınıza başvurabilirsiniz.